Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir e, YouTube introsu, yeni bir e, YouTube fotoğrafıyla sizlerleyim. Banner'ı falan hazırladım. Böyle yepyeni bir ben olarak sizlerleyim. Bugün biraz hastayım, gribim ve bugün kursumuz var. Ve kursum için size harika e, bir, kendime daha doğrusu kombin hazırladım. Bu kombin de detaylarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Bugün inşallah çok üşümem. Çünkü elbise giyeceğim. Böyle cicili bicili olmak istiyorum. Ama acaba yanıma yedekten bir şey alsam mı? Tight vesaire, tişört diye düşünmüyor değilim. Bunun dışında bugün ne yapacağız? Ee, A'da'ya gideceğim. Kaş bıyık A'dam var. Oradan çıkacağım. Tırnaklarımı çıkartacağım. Çünkü artık diyaloglu ve figürasyonluk olaraktan sektöre giriş yapıyorum yavaş yavaş. Staj gibi düşünebilirsiniz. Setlere gittiğim için karaktere uygun olsun diye tırnaklarımı çıkartacağım. Hem de biraz da olsa e, tırnaklarımı dinlendirmiş olurum. Çok fazla üst üste yaptım. Bunun dışında işte akşam kursum var. Kurstan eve geleceğim çünkü boğazım hala çok ağrıyor. Dün biraz ateşim vardı. Sağ olsun eşim bana baktı. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. E, desteklerinizi esirgemeyi unutmayın çünkü çok güzel artıyor ve çok mutlu ediyor bu. Ve artık YouTube'a devam ediyorum zaten bildiğiniz gibi. E, birkaç gün aksaklık oldu. Biraz video paylaşamadım edemedim ama bu olay tamamen geçici. Onun dışında şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı yapacağım. Kahvemi içtim. İşte çamaşır falan yıkadım. Biraz geceyle ilgileneceğim. Ee, sonra da artık yavaş yavaş çıkış yapacağım. Saat on ikide bizim burada kuaför randevum var. Oradan çıktıktan sonra artık yavaştan kursa geçiş yapacağım. Tırnaklarım falan. Hepsini size göstereceğim, çekeceğim. Kadıköy'de de aynı şekilde vlog çekeceğim. Ee, saçımı yaptım, makyajım hazır ama saçımdaki elektriklenmeyi önlemek için bir yağ sürebilirim belki. Öyle. Bu kadar. Hadi bakalım neler yapacağız. Selam. Kombinim bu şekilde arkadaşlar. Benim bu kararlıyım şaka mıdır? Neyse. Gençler, hafif boğazım ağrıyor demiştim. Bir de kameramı çıkartmaya erindim. Baktım saat de çok erken.
İlaçlarımı eve bıraktım, bırakmaya geldim. Azıcık gecenin mıncıklaşıp öyle çıkacağım. Let's go. Hello everybody, welcome to my channel. Bu da bana Halime'den eser kaldı umarım. Şöyle kendime hediye paketi yaptım. Elbisemi göstermiştim zaten. Ay, neyse. Bugün aşırı pembeyim. Saatim. Gözlüğüm şu yandaki ince detaylı bunu da ekledim ve ben çıkıyorum. Bye. İlk metromuza geldik. Buradan Kozat'a, oradan bir metro aktarması yapacağız. Hazırız.
Tırnağın çok güzel olmuş diye yazın, kız üzülmesin bari.
Şimdi Kadıköy'de yemeğimi yedikten sonra e, tırnaklarımı çıkarttırmaya gidiyorum. Ve milletin bakışları altında video çekmeye çalışıyorum. Yanımda biri varken video çekmek çok kolay da biri yokken video çekmek gerçekten zor olabiliyormuş. Reklam değil ama Gratis Beauty'de daha ucuza çıkartıracağım tırnaklarımı. Bu yüzden çok mutluyum. Kız matematiği yaptığım için. Burası çok kalabalık. Buradan sonra artık giderim kursa. Tırnaklarımı, <clears throat> tırnaklarımı beğendiniz mi? Ben kursa geldim ama kimse gelmemiş kursa. Ben de o yüzden kahve içiyorum. Sizi güncellemek istedim. Onun dışında hava çok soğuk. Ama herkes elbisemi çok beğendi. Bu konuda çok mutluyum. Yes girl. Ve biraz da tırnaklarımı övebilir miyiz? Halime gelsin de iki <laughs> muhabbetimizi çekelim ya. Halime sevinmiş. Halime reis. Halime reis. Reis.
Güzel oyuncu.
Bir de Canico diye bir belgeselini çıkarttılar. Onu izledim.
Hep Canikom diye konuşurdu çünkü. Canikom, Canikom bana da beautiful derdi. Ah beautiful.
Hmm.
Hmm. <laughs> Tepkiye bak. Hmm.
Merhabalar.
Hello everybody, welcome to my channel.
Yapayım mı?
Hmm, kamera önü dersindeyiz arkadaşlar. Ee, ne yaptık biz az önce?
Doğaçlama.
Doğaçlama yaptık.
Sahne aldım.
Ee, yani çok doğaçlayamadık ama olsun, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Doçlayamadık. Doç, doç.
Ben orada şey bekliyordum. Parayı hastalığına kullandığını, konuşamadığın için paylaşamadığını.
Sağlık diyecektim. Ben de onu diyecektim. Evet, ben de onu diyecektim. Aklıma geldi, son dakika geldi.
Böbrek nakli oldum.
Girecek.
Olabilir.
Çok mantıklı.
Hadi.
Diyecektim de sonra
Hello everybody.
Hello everybody, welcome to my channel. Today our guest is Betül. She is actress.
Ich bin, you bin, she bin, Betül.
Betül. Betül. Memnun oldum.
Nice to meet you.
Bu bizim ayamarı.
I'm Halime. Where are you from, Betül?
Seni de çekelim.
Basit sorularla
Ha?
Seni de çekeceğiz.
başlıyorum.
Seni de çekeceğiz. Şu an bu pembeliği çekmeden olmaz.
Açık.
Hmm.
Hello everybody, welcome to my
Çorabına bayıldım ya.
O nasıl çekiyor ya?
channel.
Takip ediyor. Ben de geçen hafta öğrendim. <laughs> Ben alay ediyorum.
Ya çok tatlı.
Devrim nerede?
Devrim, devrim. Diyor ya teknoloji mağazasına git. Bunun bir de benim şeyim var biliyor musun? Tütülü. Nerede o?
Hadi bul.
Ba.
Paran da var.
Ba. Mikrofon tütülü.
Of, onunla konuşalım tütülü mikrofonunla.
Bunu en azından rüzgarı şey yapıyor da şu an rüzgara gerek yok.
Evet. Evet, ne anlatacaksın? Tütülü mikrofonun nerede?
Tütülü mikrofona gerek yok şu an, rüzgar yok. Ne anlatacağız?
Ne anlatacaksın anlat.
İşte Ayamara. Ayamara. <laughs> Ayamaya.
<laughs> Bizi çeviriyor.
Zeynep. Ah piyano çalıyor. Bak bak piyano çalıyor.
Ay pantolon çok güzelmiş. Yeni fark ediyorum.
Çevir şunu.
Heh.
Ne kadar güzel.
Keşke fiyatı da o kadar küçücük olsa.
Piyano çalan var mı? Piyano sen çalıyorsundur gibi.
Tamam yeter.
Sen bizim YouTube şeyimiz. Ah.
Yeter. Bunları da kapanıyor. Bunları da kapanıyor.
Ne yapacaksın?
Kapatıyorum.
Daha sonra doğaçlama sahnelere geçtik Türkan Hoca ile. Bizimkileri kısa kısa sizi derse böyle e, davet etmek istedim. Ve son olaraktan yine yeniden kapanışı yapmayı unuttuğum için kapanış yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle kısa kısa böyle sınıftan çektim. Gece de kapanış yapmak istiyor herhalde. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hastayım. Boğazım çok ağrıyor. O yüzden çok fazla video çekemedim. Biraz da muhabbet hızlı ilerleyince ay durun şunu da çekeyim diyemiyorsun. Öyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.